Hı.
Yürüyüşten mi?
Evet. Sahilde oturdum da biraz iyi geldi.
Deniz Hanım, biraz konuşalım mı?
Tabii.
Müzik odasına geçelim.
Hı hı.
Oturun lütfen. Uzun zaman geçmesine rağmen evde yeni düzeni tam sağlayamadık. Firdevs Hanım'ın varlığı bir takım dengeleri kurmamızı güçleştiriyor. Ee, bu durumun sizi de rahatsız ettiğinin farkındayım.
Yo, ben rahatsız falan değilim.
Anladığım kadarıyla bugün bir huzursuzluk yaşanmış.
Size böyle bir şey mi aksettirildi?
Tam olarak değil. Sizi üzen bir şey oldu mu bugün? Firdevs Hanım'la ya da Bihter'le aranızda bir şey geçti mi?
Bu konuşmayı ne sebeple yaptığımızı anlayamadım. Size ne söylendiğini merak ediyorum.
Söze dökülmüş net bir şey yok.
O zaman ben de net olarak söyleyeyim, benim halledemediğim bir durum yaşanmadı.
Doruk bekliyor diye otur demiyorum.
Oturdum bu kadar yeter. Anne sen hiç inmeseydin.
Odama gideceğim zaten. Gidiyor musunuz?
Hı hı.
Bir dakika spor çantanızı vereyim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Hoşça kal canım. Lütfen Adnan'a bir şey söyleme. Bırak kendileri halletsinler.
Bak hala. Buyurun.
Sağ ol. Adnan'ı göremedim, selam söylersin.
Gel atölyeye gidelim, görür öyle gidersin.
Adnan Bey atölyede değiller efendim. Deniz Hanım'la birlikte müzik odasındalar.
Hiç rahatsız etmeyeyim şimdi. Akşama görüşeceğiz nasıl olsa. Hadi hoşça kalın.
Güle güle yine gel.
Hep ben geliyorum ama. Siz de uğrayın ara sıra.
Tamam geliriz.
Güle güle. Nihat'ı öp benim için. Kutluyorum.
Tamam anneciğim.
Ben de çok öpüyorum. Nihat'ı da Doruk'u da. Hayatım.
Geliyorum şimdi.
Böldün mü?
Az kaldı, geliyorum.
Sözüme gelmen için çok beklemeyeceksin. Bak işte. Gözünle gördün. Kapalı kapılar ardında nasıl işliyor kocanı.
Hemen kendine yontma. Her zaman evle ilgili böyle toplantılar yapıyorlar.
Beni yalanlamak için bu kadar zorlamaya gerek var mı? Bugünün öncelikli konusu Deniz Hanım'la toplantı mı olmalıydı? Kadın Nihat'ın başarısını bile gölgeledi. Aptal olma. Bu kadına çok dikkat et.
Ağzınızdan laf alamadım.
Konuşmaya değecek bir şey değildi, emin olun. Bir problem yok yani. Asayiş Berkemal. <laughs>
Sözde ben sizi rahatlatmak için konuşmak istedim. Neyse, herhangi bir sorun olmadığına sevindim. Ama bundan sonra sizi üzecek bir şey olursa lütfen haberim olsun. Küçük şeyler birikerek çözümsüz hale gelmesin.
Buna kesinlikle izin vermem. İçiniz rahat olsun.
Teşekkür ederim.
Hassasiyetiniz için asıl ben size teşekkür ederim. Desteğiniz bana çok güven veriyor.
Bizim için ne kadar önemli olduğunuzu söylememe gerek yok artık. Eşim çocuklarımı size emanet etti. Dahası var mı? Benim de gözüm kapalı emanet edeceğim tek kişi sizsiniz. Varlığımda da yokluğumda da bu sorumluluk sizin demiyorum. Seve seve üstleneceğinizden eminim çünkü. Çok tuttum sizi.
Rica ederim.
Tekrar teşekkür ederim.
Ha. Aa, Katya! Katya! Üf, Katya'yı bulamıyorum.
Buyurun efendim. Ha? Beni çağırdınız.
Aa, evet. Ee, bir şey isteyecektim ama vazgeçtim. Ha, Katya. Gözün matmazelin üzerinde olsun. Özellikle onun bütün hareketlerinden haberdar olmak istiyorum.
Baş üstüne.
Aa, şşt. Kapıyı kapat, çocuklar geldi. Gürültü çekecek halim yok hiç.